Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither.io oynuyoruz arkadaşlar. Evet, uzun zamandır oyun videosu çekmiyordum. İyi oldu arkadaşlar. Bir de bana soracaksınızdır, niye uzun zamandır video atmıyorsun diye. Arkadaşlar bildiğiniz gibi okullar açıldı. Canlı dersler de başladı. O yüzden birazcık yoğundum. Kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden video atamadım. Ama şimdi atıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi oynamaya başlayalım Slither.io'yu. Evet. Bir yılanı yedik. Şu an birazcık uzun olduk. Hemen şöyle. Şöyle. Şunun önüne kırabilir miyiz? <laughs> Önüne kıralım dedik. Pembeye çarptık. Pembe de bizi yedi arkadaşlar. Hemen şöyle mor mudur? Değişik bir renk. Lila mıdır? Değişik bir renk. Yedik. Küçük küçük bir var. Onu yemeyeceğim. Şimdi onu yemeye çalışırsam beni yer o. O yüzden hiç gerek yok o. Onu saldırmayacağım. Hemen küçük parçalara yiyerek büyüyorum. Şunu acaba sarabilir miyim? Yok yok, saramam. Az daha çarpışıyorduk. Çok heyecanlı. Şöyle sarabilir miyim? Evet. Sarmadım ama yine de bana çarptı. Ben de onu yedim. Az daha çarpışıyorduk. O beni yiyordu az daha. Dikkatli oynamak lazım arkadaşlar bu oyunu. Hemen şöyle şöyle. Evet. Nasıl hayatta kaldım bilmiyorum. Yani ben orada yok olacağımı zannetmiştim. Şunu sarabilir miyim? Sarıyorum. Evet evet evet, sardım. Evet, vallahi sardım. Evet, şunu yiyeyim şimdi. Bayağı büyük oldum. Ama hala biraz daha küçüğüm. Büyük oldum da o kadar büyük olamadım yani. İstediğim kadar büyük olamadım. Arkadaşlar hedefimiz sıralamaya girmek bu arada. Şu an sıralamaya giremedim. Sıralamaya girdiğimizde oyunu kazanmış sayacağım kendim arkadaşlar. Şöyle. Çünkü bu oyunda büyümek acayip zor. Şöyle. Her tarafım yılanlarla, solucanlarla dolu. Bana çarpacaklar diye çok korkuyorum. Onu yer miyim be? Hadi hadi hadi, çarp bana, çarp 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 çarp. Hayır, çarpmıyor. İkisinin arasından ucuz kurtuldum. Ha, sardım seni. Şimdi ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bak bak. S şekli yapıyor. Şöyle dolanıyor. Şu an ona çarpacağım diye korkuyorum. Hah. Yedim onu. Büyüdüm büyüdüm, çok büyüdüm. Şöyle bayağı bir uzun oldum. Ama hala sıralamaya giremedim. Ha, kuyruğum bakta kalmış. Hemen şöyle şunları yiyelim yiyelim yiyelim.
Büyüdükçe yavaşlıyoruz sanırım. Yoksa bana öyle geliyor. <laughs> Şurada etiketli var. Burada da bir tane etiketli var. Yıldız etiketli. Şöyle. Gidelim şu küçük şeyleri yiyelim arkadaşlar. Evet, bayağı büyük olduk. Ama hala sıralamaya giremedik dediğim gibi. Mesela şunu yiyebilir miyiz? Yani küçücük şeye nasıl çarptım ben? Yani ben o küçücük şeye nasıl çarptım? Olamaz. Ben şunu yer miyim be? Üf, çok güzel, çok güzel, çok iyi, mükemmel. Mükemmel. Bayağı bir büyük olduk. Bayağı bayağı büyük olduk yani. Bir sıralamaya girebilsem. Şöyle oyuna başladığımız kadar yani 2-3 dakikadır oynuyorum. Bu kadar büyüklükte olmuştum. Şimdi 2-3 saniye oynadım. Aynı büyüklüğüme geri döndüm. Hemen şöyle şöyle şöyle. Şunu sardım. Saramadım. Ha, şimdi sardım. Şimdi yiyeceğim seni. Seni şimdi yiyeceğim. Şimdi bir de korkuyorum ben buna çarparsam diye. Hah, yedim. Tadı çok <laughs> lezzetliydi. Şimdi bir de buna çarpıyormuşum. Çok kötü olur ve çarptım. Çarpıyormuşum. Çok kötü olur dedim ve çarptım. Evet arkadaşlar, pes etmek yok. Pes etmek yok. Şunu yiyebilir miyim? O beni yedi. Yok, yiyemedim. Şöyle şu küçük şeyleri yemeyeceğim. Ben taktiğimi kullanacağım. Taktiğim de şu. Evet, şöyle küçükken büyük yılanlara saldıracağım. Onlar da tabii küçük bana bir şey yapamaz diye beni yemeye çalışacak. Ondan sonra ben onları yiyeceğim. Sinsice bir taktik. Şöyle. Seni sarabilir miyim? Yoksa ikimiz aynı boyutta mıyız? Yok. Ben seni saramam. Hiç de uğraşmak istemiyorum. Yoksa sen beni yersin. Şöyle. Şöyle. Şunu da yiyelim. Birkaç kişiyi sarmam lazım. Yemem lazım. Çünkü gerçekten çok küçüğüm. Hem de bayağı küçüğüm. Hemen şöyle şunu sarabilir miyiz? Sarsam çok güzel olur. Aa, saramadım ya. Tüh. Sarabilir miyim? Sen ciddi misin ya? Ya niye bana çarptın ya? Bana niye çarptın ya? Sen niye bana çarptın? Benim suçum neydi? Neyse, ben yine taktiğimi kullanacağım. Ama bu sefer küçük yılanlar değil de daha büyük böyle yılanlar. Böyle yemeye çalışacağım. Mesela bu. Mesela bu. Gel buraya. Yok, bu da küçükmüş ya. Ha, bana çarptı. Hemen yiyeyim onu.
Hop. Acaba şunu yiyebilir miyim? Şunu yiyebilir miyim acaba? Hop, az da çarpıyordum. Aa, başka birini yedim. Ya onu ben yiyecektim ya. Onu ben yok ettim, ben yiyecektim. Şöyle. Ben nereye gidiyorum ya? Neyse ki ben şimdi kimseye saldırmayacağım dedim. E şimdi ne oldu yani? Sen de yok oldun, ben de yok oldum. Şimdi ne oldu yani? Bir şey de kazanamadın ki. Ben niye ona kafa attım? Sıralamaya gireceğiz arkadaşlar. Küçük bir yılan yedim. Şöyle. Şunu bir yiyormuşum var ya. Efsane olur efsane. Şu an fazla yılan var etrafımda. Oy, çok fena çok fena. Tamam tamam. Şurayı yedim yeter. Onları ben yiyecektim. Onlar yediler. Şu kırmızı yılanı yiyebilir miyim? Bence yiyemem. Hiç gerek yok. O beni yer yoksa. İngiltereli var. İngiltereli'yi yiyeceğim diye kendim yenildim. Son oynayacağız arkadaşlar. Son tur bu. Bunda sıralamaya girdik girdik giremedik. Çok beğenirseniz bir dahaki videoda. Oy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle. Şunu yiyebilir miyim? Yok, yiyemem, yiyemem. <laughs> Çok zorlanırım. Yumruk şeklinde bir yılan. Az daha çarpıyorduk. Aha. Çok heyecan verici. Çok çok. Şu an çok yılanların olduğu yerde dolaşmak istemiyorum. Çünkü her an biri beni yiyecekmiş gibi hissediyorum. Hah, mesela ben seni... Deadpool var. Deadpool. Deadpool. Ha, bir tane daha Deadpool var. Kardeş Deadpool var. Neyse ben sana saldırmayacağım. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Kaçtım. Tek gözlü bir yılan var yani. Bu nasıl bir yılan?
Tek gözlü. Hah, iyi. O da kaçtı, ben de kaçtım. Mesela ben seni yerim. Evet, ben seni yedim. Oh, mis gibi, mis gibi, mis gibi, mis gibi. Renkli yılan var. Bu da sonra senin adın gökkuşağı yılan. Mesela ben seni yiyebilir miyim? Mesela pembe bana az daha kafa atıyordu. Ben seni sarıyorum mu ya? Ben seni sarıyorum yalnız. Baya baya ben seni sardım şu an. Ana <laughs> onu sardım. Tamam tamam. Bana çarptı. Şimdi iyiyim seni. Çok fena büyüdüm ha. Ama hala sıralamaya giremedim. Ya birinci olmak umurumda değil ya. 10. olayım. Ama yeter ki sıralamaya gireyim. Şöyle. Artık fazla onlara çarpmak falan istemiyorum. Çünkü yani çok büyüdüm. Ya bir sıralamaya girsem <laughs> başka bir şey istemiyorum ya. Hedefimiz sıralamaya girmek. Hedefimiz sıralamaya girmek. Şu an ben yok oldum arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.